Arkadaşlar bu videomuzda ise 1'den 20'ye kadar olan sayıları alt alta yazdıran program yazacağız. İlk olarak kütüphanelerimizi ekliyoruz. İlk kütüphanemiz stdio.h kütüphanesi. İkinci kütüphanemiz include conio.h kütüphanesi. Sonra bir fonksiyon oluşturuyoruz. Bu fonksiyonumuz main fonksiyonu olsun. Main fonksiyonu olsun. Bir for döngümüz için bir değişken tanımlıyorum. Bu değişkenimiz ismi i. For i'mizi sıfırdan başlatıp 100'e kadar birer birer arttırarak yazdırıyorum. Printf %d i'mizi birer birer arttırarak yazdırıyorum. Alt alta yazdırması için slash n yazarsanız alt alta programımızı yazdırır. Gördüğünüz kadarıyla 1'den 100'e kadar olan sayıları yazdı arkadaşlar.